Milattan önce beş yüz on yılında Güney İtalya'nın Kroton kentinde alevler içindeki Müseon Tapınağı'ndan yükselen çığlıklar, tarihin en gizemli tarikatının sonunu haber veriyordu. İsyan eden kalabalık, dünyayı sayılarla yönetmeye cüret eden kırk kişiyi diri diri yakıyordu. Aralarında dünyanın ilk matematik dehası Pisagor da vardı. Peki neden? Çünkü Pisagor sadece bir bilge değil, fasulye yemeyi ölümle yasaklayan, karekök ikinin sırrını öğreneni boğduran, gezegenlerin müziğini duyduğunu iddia eden bir kültün lideriydi. Bu belgeselde Vatikan'ın gizli arşivlerindeki papirüsler, NASA'nın frekans verileri ve genetik laboratuvarlarının bulguları ışığında tarihin en tehlikeli tarikatını deşifre ediyoruz. Abone olun ve zili açın. Yasakların ardındaki ölümcül gerçeklerle yüzleşmeye hazır olun. Sisam Adası'nda doğan Pisagor, yirmi iki yıl boyunca Mısır'ın karanlık piramitlerinde ve Babil'in zigguratlarında inisiyasyon eğitimi aldı. M beş yüz otuzda Kroton'a ayak bastığında kurduğu tarikat tarihin ilk bilimsel dini örgütü oldu. Seçilmiş üç yüz üyenin katıldığı korkunç ritüeller arkeolojik bulgularla gün yüzüne çıktı. Arkeolog Doktor Caterina Greco'nun iki bin on sekizde Selinus'ta bulduğu duvar yazıtları, adayların beş yıl boyunca akusmatikoi yani dinleyiciler olarak konuşmadan geometri çözmek zorunda olduğunu gösteriyor. Başarısız olanların ruhunun kirlendiği gerekçesiyle kör edildiği kayıtlara geçti. Sabah uyanınca yatak izlerini düzeltme zorunluluğu ise antik metinlerde düzensiz kıvrımların ruhu bedende hapsedebileceği korkusuyla açıklanıyor. Kadın üyeler ise tarihin gölgede kalmış kahramanlarıydı. Pisagor'un eşi Theano, tarikatın finansal sistemini yönetirken, kızı Damo gizli öğretileri korumak için el yazmalarını mezara kadar sakladı. Pisagor'un her şey sayıdır felsefesi aslında evreni kontrol etme iddiasının manifestosuydu. Ona göre bir tanrısal birliği temsil ediyordu, tüm varlığın matematiksel kaynağı. İki sayısı kaos ve dişil enerjiyi sembolize ederken üç rakamı kutsal üçlemenin fiziksel karşılığıydı. Uzay, zaman ve madde. En şok edici olan Nikola Tesla'nın yirminci yüzyılda evrenin anahtarı üç altı dokuzdur diye haykırdığı sırrın kökenlerinin burada yatmasıydı. iki bin yirmi üçte CERN'de yapılan proton çarpıştırma deneyleri parçacık rotalarının yüzde seksen dokuz oranında Pisagor üçgen oranlarına uyduğunu kanıtladı. Pisagor'un kutsal kabul ettiği on sayısı ise evrenin dört temel unsurunun ateş, su, toprak, hava, matematiksel özüydü. Modern kuantum fiziği bu dörtlüyü temel kuvvetlerle yerçekimi, elektromanyetizma, güçlü ve zayıf nükleer kuvvetler eşleştiriyor. Tarikatın yasakları bilimsel gerçeklerle ürpertici bir uyum gösteriyordu.
Fasulye yasağının ardında ölümcül bir biyokimyasal gerçek yatıyordu. Akdeniz genetik mutasyonu. Olanlarda fasulyedeki favizm enzimi alyuvarları patlatıp ölümcül kansızlığa yol açıyordu. iki bin on birde Selinus kazılarında bulunan on yedi üye iskeleti kemiklerdeki ağır anemi izleriyle bu trajediyi doğruladı. Pisagor bunu tanrıların gazabı sanmıştı. Çıplak ayakla yürüme yasağı ise topraktaki eksi yüz milivolt elektrostatik yükün vücut iyon dengesini bozma riskine dayanıyordu. NASA'nın ay giysileri bu prensiple tasarlandı. Ayna yasağının kökeni ise daha karanlıktı. Antik Mısır'dan kalma cıva buharlı aynalar, solunan zehirle halüsinasyonlara neden oluyordu. Kuralları çiğneyenlerin cezası ise insanlık dışıydı. Sazlıktan inşa edilen Silenus kulübesinde canlı yakılıyorlardı. iki bin yirmide Metapontum kazılarında bulunan kömürleşmiş kemikler bu vahşeti belgeledi. Pisagor'un gezegenler matematiksel armoniyle döner iddiası iki bin beş yüz yıl sonra uzay teknolojisiyle kanıtlandı. NASA'nın Juno sondası iki bin yirmi ikide Jüpiter'in manyetosferinden on yedi ile kırk sekiz kilohertz aralığında ses dalgaları kaydetti. Bu frekanslar Pisagor'un tanımladığı diatonik gamla ürkütücü bir uyum gösteriyordu. Matematiksel kanıt daha da çarpıcıydı. Venüs ve Merkür'ün yörünge yarıçapları oranı bir nokta sekiz altı sekiz ile tam beşli aralığa, Dünya ve Venüs'ün oranı bir nokta üç sekiz iki ile majör üçlüye neredeyse kusursuz uyuyordu. Modern bilim bu kehaneti sadece uzayda değil, parçacık fiziğinde de doğruladı. CERN'deki proton çarpışmalarının frekansları, bakın matematiksel ilahiler eseriyle yüzde doksan bir uyumlu çıktı. Pisagor, kozmik senfoninin notalarını gerçekten duymuş muydu? Tarikatın çöküşünü tetikleyen olay bir matematiksel keşfin trajedisiydi. Üye Hippasus, ikizkenar dik üçgende hipotenüsün karekök iki olduğunu ispatladığında Pisagor bunu kutsal geometriye ihanet ilan etti. Hippasus'un cezası ölümdü. Bir tekneye konulup açık denizde boğulurken son sözleri sonsuzluk korkunç değil, özgürlüktür oldu. Bu cinayet ruh göçü inancının gölgesinde işlenmişti. Tarikat, ölen akrabaların ruhlarının hayvanlara geçtiğine inanıyordu. Bir köpek havladığında o hayvanda tanıdık bir ruh olduğu düşünülürdü. Nörobilim bunu işitsel pareidolya olarak açıklıyor. Beynin rastgele seslerden anlam çıkarması. Hayvan kurban etmekse kesinlikle yasaktı çünkü öldürülen hayvanda sevilen birinin ruhu olabilirdi. Bu inanç Hindistan'daki Hinduizmle şaşırtıcı benzerlikler taşıyor. M beş yüz onda Kroton halkının isyanı tarikatın toprak gaspıyla alevlendi. Olimpiyat şampiyonu atlet Milo'nun arazilerine el konulması bardağı taşırdı. İsyancılar Müseon Tapınağı'nı ateşe verdi.
Alevler içinde kalan Pisagor ve kırk üye, matematik tarihinin en karanlık sayfasını yazdı. Sağ kalanlar Yunanistan'a kaçarak Platon'un akademisini kurdular. iki bin yirmi üçte Vatikan'ın açıkladığı tarikatın kayıp öğretilerini ortaya çıkardı. Altın oran Fibonacci'den bin yedi yüz yıl önce kullanılmış, "Güneş evrenin matematiksel kalbidir" diyerek heliosentrik sistemi işaret etmişlerdi. Beş platonik cismi atom modelleri olarak tanımlamaları ise modern kristalografi ile birebir örtüşüyor. Pisagor tarikatının külleri insanlığa kalıcı bir miras bıraktı. Fasulye yasağı modern tıpta genetik hastalara uygulanıyor. Karekök ikinin irrasyonelliği kuantum belirsizlik ilkesinin temeli oldu. NASA'nın Pisagor projesi ise uzaydaki müziği araştırıyor. Peki bu bedeller haklı mıydı? Bir insan karekök iki uğruna ölmeyi hak eder mi? Fasulye yasağı bilgelik mi? Korkunun zaferi mi? Yorumlara düşüncelerinizi yazın. Bu videoyu beğenerek algoritmaya meydan okuyun. Abone olup zili açarak önümüzdeki bölüme hazır olun. Unutmayın, gerçek rakamlar kadar soğuk ama onlar kadar da ebedidir.